Bacılar, kanalıma hoş geldiniz. Bir video başlatayım dedim. İyisinizdir inşallah. Ben iyiyim. Şunları dün yıkamıştım. Evi süpürdüm sizden önce. Tozu aldım. Ondan sonra bunları serelim. Şimdi sileceğim. Su kaynatıyorum kettle'da. Çamaşırları attım. Ay dün öyle bir çamaşır vardı ki bacılar. Dün biz şeye gittik. Pazara gittim. Oraya çekmedim de. Gelirken yağmur yağmaya başladı. Ama öyle bir yağıyor ki üstümüz başımız cımcılık oldu. Ondan sonra o kıyafetleri çocukların böyle yağmurluğu vardı. Hepsini attım. Bugün de hava güneşli işte, çamaşırları azaltayım dedim. Cam balkonum da battı bu arada. Bacılar, balkonum battı yani. Şu şeyi açmam lazım. Ha, şuraya. İnşaatımız devam ediyor yine her zamanki gibi. Her taraf batmış. Ay. Bugün de şey yapacağım. Kıyma çıkardım. Fırında köfte patates yapacağım. Yanına pilav yapacağım. Yemeğimi 2 günlük yaparım. Gerisi. Şimdi şuraları bir sileyim. Hep yağmurdan çamur olmuş. Ay. Ya sanki çamur yağıyor yağmur yerine ha. Vallahi niye böyle ben anlamıyorum ya. Buralar hep battı bak. İplerde bir şey var mı lan? Çamaşır yıkasın mı? Çamaşırları serdim. Bitti. Dün ben ne aldım biliyor musunuz? Şeyden, pazardan. Ay yüzümü niye kum gösterdim? Bir dakika. Şuraya çıkardım. Bu derdimiz de bitti artık. <laughs> Dur. Nerede o kız? Vilada aldım ya. Heh. Şöyle Vilada aldım arkadaşlar. Ama kırmızı. Çünkü tek kırmızı vardı. Ve uygun fiyatlıydı. Diğer yerlerde 125 lira, pazarda 65 lira dedim. Boş ver, Vilada değil mi zaten? Hepsi aynı göreve gidiyor. <clears throat> Ne yapıyorsunuz Nefes? Al. Al al al. Su iç. Oğlum bak oyun yapacağım. Ben de sandım susamış gerçekten ha.
Bak sonra bana ver.
Hep ellerimle siliyorum. Ben haftada bir elimle siliyorum. Bazen 2 haftaya bir. Ama bu defa bacılar bu olmayınca her defasında 2 güne bir ellerimle siliyorum. Artık bileklerim ağrıdı biliyor musunuz? Villa da şart yani.
Nasıl?
Çok yoruyordu insanı.
Ya ben sana
Kaynar su. Biraz da soğuk su ekleyelim.
hepsini yapmayacağım.
Şunları hep yıkadım. Bir evi silmem kaldı. Onu da silip ondan sonra bugün şey yapacağım. Dün gittim süt aldım, bir de puding aldım bacılar. Evde petibör bisküvi var ya, onun için bisküvili pasta yapayım dedim. İyi fikir değil mi?
İstemiyorum.
Ama önce yemeği halledeceğim. Bak böyle basılmış kızım. Yalnız bu tekerlekli <laughs> son model bakın. Şöyle kendiliğinden gidiyor. Güzel, beğendim. Ama Can Muhammed, sen o suyu onun için istedin değil mi? Can Muhammed. Çorabını giyer misin? Hadi oğlum çorabını giy. Nefes ayağa kalkmayın ha. Koltukları da süpürdüm. Ondan sonra bacılar detaylıca süpürdüm. Baza başlıklarını süpürdüm. Ayağınızı çekip kaldırmayın. Süpürüyorsun halen saç, nefes senin saçına. Halen saç. Silme işlemim bitti. Ne diyecektim? Makineyi çalıştıracaktım. Çalıştıracaktım da bacılar. Dün şunu aldım. 75 liraydı. Bu annem bunu hep kullanıyor devamlı. Ben de bir deneyeyim dedim. Çamaşırları serdim ya az önce. Muhteşem kokuyor. Çok güzel. 75 lira arkadaşlar. A101'de 960 mililitre. İyi fiyat değil mi sizce de? Ha? Değil mi? Geçen gün de takipçim dedi ki Naz dedi şoka geliyor dedi şu hani tamirat bantları diyorlarmış ona. Şoka gitmeyi unuttum. Şurayı şey yapacağım. Bulursam yoksa kalır öyle. Arkadaşlar yeni halımı sereceğim. Hatta yeni halı ne biliyor musunuz? Ben bunu ne zaman almıştım? 1,5 sene önce oluyor. Hani dedim ileride evim olursa dedim bunu böyle bir halı istiyorum sereceğim dedim. O zaman da almıştım arkadaşlar. Hani bir de bazen Allah içine atıyor. Manifest diyorlar da ben öyle şey yapmıyorum da. Ama hani bazen Allah içine atar ya iyi veya kötü şeyler hani hissedersin ya. Böyle işte hissediyordum. Halıyı aldım, hemen size göstereyim. Hep diyordum ki ileride evim olursa oraya sereceğim, oraya sereceğim.
Hiç kullanmadım ha. Daha yeni şimdi sizlerle kullanacağım. Ay kız bir şey mi döküldü? Bakalım beğenecek misiniz bacılar? Aa, öbüründen büyük mü geldi bu? Aa. Canım sakın ha, dur daha sevmedim oğlum. Şunu şeyin altına mı koysam diyorum acaba? Tut oğlum. Dur size çekeceğim şimdi. Ay, bu koltuk var ya. Burada hep iz oldu ha sürükleyince bak. Hep iz oldu. Hep. Şöyle arkadaşlar bakın. Nasıl durdu sizce? Uzak çekimde yapayım sizlere. Bakın. Modeli de böyle bakın. Şimdi az önce bir şey görmüştüm. Ha, şuralar bak. Koltuğu çekince böyle oluyor o ayaklarından. Onu süpüreyim de. Bacılar. Şöyle içi hazırladım. Çamaşır makinesi çalışıyor. Ses ondan geliyor. Hani dedim bunu yoğururken kolumu çevirmek lazım ya. Onun için oraları çekmedim. Yoğurduktan sonra hani. İçine bayat ekmek, un, yumurta, kimyon, pul biber, toz biber veya karabiber, kimyon, tuz, maydanoz, yumurta bunları ekledim arkadaşlar. Şöyle bunları da doğradım. Bunlar da kalsın dedim. Hani az gelirse eklerim. Şimdi boş yere dedim ki doğramayın. Değil mi? Şunu hemen yapayım. Ondan sonra tatlıyı yapacağım. Ama var ya bak. Bakar mısın? Çok güzel oldu köfte. Dün ne oldu biliyor musunuz bacılar? Şimdi ben çay demleyecektim. Ondan sonra şeklini nasıl yapsam acaba? Şöyle mi yapsam? Değil mi? Çay demleyecektim. Ondan sonra kettle birdenbire durdu. Ay bir de makinede de şey var. Bir bulaşık makinesi çalışıyor, bir çamaşır makinesi çalışıyor. Aha dedim kettle bozuldu. Ondan sonra domates de koysam mı acaba? Ondan sonra şey oldu. Annemle konuşuyordum. Diğer tarafa taktım şu fişe kettle'ı. Çalıştı. Sonra annem dedi ki Naz dedi şeye bak dedi, şartere <laughs> bak dedi. Bir baktım ki şartel atmış. Ay nasıl moralim bozuldu ha. Böyle var ya, ben bir şey bozulunca benim moralim çok bozuluyor. Öylelikle yani düzeldi dedim. Aha çamaşır makinesi de çalışıyor, bulaşık makinesi de öyle kaldı yarım da. Neyse ki çalıştı yani. Şartel gitmiş.
Ay ben bu yemeği çok seviyorum ha. Ama var ya ben bunu niye yaptım? Keşke küçüğe yapsaydım. Bir dakika. Küçük borcam var ya, ona yapsaydım keşke. Çünkü bu büyük, ben dedim şey olur dedim ama neyse bir şey olmaz dedim ya. Şöyle yapayım da. Çünkü o büyük gelecek. Boş boşuna yani yapmayın ona. Şöyle. Ha bak buna iyi oldu. Yine 2 günü bize şey olur ki. Artar yani bize. Siz ne yemek yapacaksınız bugün? Gerçekten az önce ne dedim biliyor musunuz? Allah'ım şu yemeği halledim de artık dedim, şu sıkıntım bitsin gerçekten. Yemeği halletmeyince var ya bacılar, sıkıntı giriyor ha. Nefes bak sen onu öyle gösterdin ona bak, o oyuncak değil. Bacılar ona küçük geldi. <laughs> 10. değiştirmem ya. Buna oldu bakın tam oldu. Şöyle. Şimdi fırına atacağım ve pilavı yapacağım. Bacılar. Tam göster bakın yemeğim çıktı. Ay çok güzel olmuş bacılar. Hemen size söylemiştim değil mi? Aynen he. Hemen şu pastayı da yapayım. Bisküvili pasta. Yalnız bacılar bayağıdır söylemeyi unutuyorum. Ben Instagram'a çok güzel reelsler paylaşıyorum. Instagram'dan beni takip eder misiniz? Teşekkürler. Şunu açması şimdi. Şimdi başlayalım değil mi? Hemen şunu yapayım dedim. Ondan sonra yemeğe yeriz. Zaten nefes gelince tost yedi ya. Ve ben de geç kahvaltı yapıyorum. Yani çok bir açlığımız yok. Şu burada kalsın da. Hah.
Anne.
Ay bacılar hiç durmadım biliyor musunuz? Yemekten sonra. Yemeği yedik ya. Şunu getirdim hemen. Şu dolabın üstü var ya, orayı iyice temizledim boyum yettiği kadar. Nefes. Ondan sonra mopla falan iyice sildim. Sonra şu dolabın içi var ya. Onu bacılar iç dış, ondan sonra o hani bakliyatları koydum kaplar var ya, hani erzak kapları, onlara varana kadar sildim, yerleştirdim. Sonra balkonun <laughs> Nazlı yeter diyorsunuz. Duyar gibiyim. Balkonun da dolabını sildim, içini dışını. Ama hani hepsini çıkarmadım, öyle sildim. Çünkü baktım pis değildi yani, öyle bir hafiften tozlanmış. Onun için öyle yaptım. Şimdi çay içmek istiyorum bacılar. Daha yorumlarınıza bile bakamadım. İnanır mısınız? Zaten yemek yaptık ya, hemen fırını temizledim. Ocağı sildim, fırının içini sildim.
Ay böyle var ya 5. bölümdeyim şimdi. Taşacak bu denizi. Öyle şunu yerine koyayım geri. Bir çay içeyim ondan sonra. 6. bölümü bu? Yok 5. bölüm. 6. ve 7. kaldı. Can Muhammed yakaladım seni bak. Küçük fare. <laughs> Orada pastayı yiyor. Halbuki getirdim ha. Çay hazırladım da. Çay demledim. Aa, bir kahve yapmak istiyorum izinsiz olursa. Ay bu da böyle oldu. Gündüz içtiğimden pek bir şey anlamadım. Ay buralar çok güzel oldu ama bacılar ya. Tertemiz oldu vallahi. Şurayı da yapayım da şöyle. İyice bir düzenledim, rahatladım ya. Şu an aklımda olan şey buzdolabını temizlemek. Şey olmuş. Çok dağılmış. Ama bu defa parçalarını çıkarıp şey yapacağım, yıkayacağım. Normalde o şey bez var ya, onunla siliyordum öyle. Siz hiç görmüyorsunuz değil mi? Ay benim midem yanıyor ha şu an. Çikolatalı yedim ya onun için. Süt değiştim, soğuk süt ama geçmedi hala. Çekirdek kabuğu görmüş baksana. Kız bu niye böyle top gibi durdu böyle? Şöyle. Heh. Bak. Gözün aydın deyin bana. Çünkü ben randevuyu aldım bugün. Çok şükür ki aldım artık. Ama annem günün oradan aldım ve Perşembe günü. Yani 12 Aralık. Aynen he, 12 Aralık Perşembe oluyor değil mi? 12 Aralık'ta aldım arkadaşlar. Bizim buralarda. Zaten Sarıçam'da yok da. O dediğim hani Fatma Kemal Tüm için orada yoktu. Sonra zaten 3 şey vermişti. Hastane ismi vermişti. Ondan sonra işte annem günün oradakine. O da inşallah şey hani aynı gün yapar. Ya aynı gün hadi yapamaz ama böyle uzatırsa hani git gel git gel diye. Dişi hem kanal tedavisi olacak hem dolgu. Dolgusu hemen yapar. Hani bir günde 2 tane bile yapar. Yapar çünkü. Ama kanal tedavisi olsa git gel. Bu çocuğun okulu var. Sağlık da nasıl yapacağız? Önemli yani.
Doktorla konuşurum olmadı. Ne yapayım? Şey ama Can Muhammed için daha gitmedim. Söyledim mi size? Anneme mi söyledim? Unutuyorum ha böyle bak. Can Muhammed için gitmem lazım. Onda bir ara giderim. Hey anneme dedim aynen. Bir ara giderim ona da. Şimdi onun durmuş diş ağrısı yok. Ama var ya antibiyotiği içirdim ya. Nefese ders çalışırken dedim ki Nefes dişin ağrıyor mu daha dedim. Şurubunu içiriyordum. Yok anne ağrımıyor. Demek ki ne var ya bacılar iltihaplı, affedersiniz. İltihaplı yani onun için ağrı yapıyordu. Bak antibiyotiği içirdim bak. Geçti, daha hiç ağrımıyor. İltihaplı diş çok ağrır biliyor musunuz? Çok ağrır. Tabii. Şey benim dişim hep böyle iltihaplıydı. Çok ağrıyordu. Antibiyotik içtiğim zaman geçiyordu ağrısı. Öyle yani. O şeyi sormuşsunuz. Konudan konuya atlayayım da. Fullamada'yı sormuşsunuz. Onun başka yerlerde şubeleri var. Başka şehirlerde. Bir bayan sormuş hani İstanbul'da var mı? Onu bilmiyorum. Ve gerçekten çok ucuz değil mi bacılar? Ürünleri de çok kaliteli. Seher hep ondan alıyordu yani. Ben de kaldığı zamanları size çekiyordum. Hatırlamazsınız da. Belki hatırlayanlar vardır. Öyle bacılar çok uygun. O ceket daha 100 lira. Gördünüz. Ama keşke o elbiseyi alsaydım. Almadığıma çok pişmanım. Üstüne de kahverengi şey var yani benim uzun ceketim. Onu giyerdim, ne kadar güzel olurdu değil mi? Çok güzeldi. Vallahi çok güzeldi o. Keşke alsa. Bir dahaki gittiğimde eğer ki kalmışsa bakarım. Ama bence bırakmazlar onu. Çünkü az kalmış diye onun için indirime girmişse hep alırlar. Neyse. Bu kadarlık sohbet yeter bacılar. Ben burada izniniz olursa kapatmak istiyorum. Yarın yeni vloglarda görüşürüz inşallah. Hoşçakalın.